Merhabalar, Müge'nin El Sanatları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tek renk ipten oluşan yazlık örgülerinizde de rahatlıkla kullanabileceğiniz çok şık, harika bir model paylaşmak istiyorum. Modelimi her zamanki gibi e, orta kalınlıkta bir bebe ipi, anti-pilling özellikli bir bebe ipi ile öreceğim. Ve modelimi örüyorken üç buçuk numara şiş kullanacağım. Model anlatımına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açarsanız, yorum yapıp beğeni yaparsanız memnun olurum. Şimdiden teşekkür ediyorum. Modelimizin ilmek sayıları on ve onun katları artı iki artı iki şeklinde ilerliyor. Ben kısa bir parça üzerinde anlatım yapacağım için yeterli sayıda ilmeklerimi oluşturdum. Bir düz bir ters lastik uygulamamı yaptım. Sizler öreceğiniz modele göre ilmek sayılarınızı ayarlayıp o şekilde dilediğiniz lastik modeliyle örgünüzü örebilirsiniz. Örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Sonrasında iki tane ters, iki tane düz örüyorum. Sıradaki iki ilmeğimin yönlerini değiştirerek sağa doğru kesiyorum. Bir tane arttırma yaptım. Sıradaki iki ilmeğimi sola doğru kesiyorum ve ardından iki tane düz, iki tane ters, iki tane düz ilmeğimi örüyorum. Tekrar sıradaki iki ilmeğimin yönlerini değiştirerek sağa doğru kesiyorum. Bir tane arttırma yaptım. Sıradaki iki ilmeğimi sola doğru kesiyorum. İki tane düz, iki tane ters ve kenar ilmeğimi de örerek örgümün arka yüzüne geçiyorum. Örgümün arka yüzünde ilmeklerimi gördüğüm gibi öreceğim. Aradaki arttırma yaptığım ilmekleri ters öreceğim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Sonrasında iki tane düz ilmeğimi örüyorum ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ilmeğimi ters olarak ördüm. Sıradaki iki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Sonrasında yine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi ilmeğimi ters olarak ördüm. iki ilmeğimi düz olarak örüyorum ve kenar ilmeğimi de örerek örgümün tekrar ön yüzüne geçiyorum. Örgümün ön yüzünde ilk ilmeğimi örmeden aldım. Sonrasında bir, iki tane ters ilmeğimi örüyorum. Bir tane düz ve iki ilmeğimin yönlerini değiştirerek sağa doğru kesiyorum. Bir arttırma yaptım. Bir tane düz örüyorum. Bir arttırma yapıyorum ve iki ilmeğimi sola doğru kesiyorum. Bir tane düz örüyorum. Sonrasında yine iki tane ters, bir düz ve iki ilmeğimin yönlerini değiştirerek sağa doğru kesiyorum. Bir arttırma yaptım. Bir tane düz örüyorum. Bir arttırma yapıyorum ve iki ilmeğimi sola doğru kesiyorum. Bir düz, bir, iki ters ilmeğimi örüp kenar ilmeğimi de örüp örgümün arka yüzüne geçiyorum. Örgümün arka yüzünde yine ilmekleri gördüğüm gibi öreceğim. Bir, iki tane düz, sonrasında bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane ters ilmeğimi ördüm. bir, iki tane düz, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ters ilmeğimi ördüm. bir, iki düz ve kenar ilmeğimi de örerek örgümün ön yüzüne geçiş yapıyorum. Örgümün ön yüzünde ilk ilmeğimi örmeden aldım. Sonrasında bir, iki tane ters ilmeğimi ördüm. Sıradaki iki ilmeğimin yönlerini değiştirerek sağa doğru kesiyorum. Bir arttırma yaptım. bir, iki, üç tane düz ilmeğimi örüyorum. Bir arttırma yaptım ve sıradaki iki ilmeğimi sola doğru kesiyorum. Arada iki tane ters ilmeğimi ördüm. Tekrar ilmeklerimin yönünü değiştirerek Sağa doğru kesiyorum. Bir arttırma yaptım. bir, iki, üç ilmeğimi düz ördüm. Bir arttırma yapıyorum ve sıradaki iki ilmeğimi sola doğru kesiyorum. İki tane ters ilmeğim ve kenar ilmeğimi örerek örgümün arka yüzüne geçiyorum. Örgümüzün arka yüzünde yine ilmeklerimizi gördüğümüz gibi öreceğiz. İki tane düz, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane ters ilmeğimi ördüm. Tekrar bir, iki düz, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi ters ilmeğimi ördüm. Sonrasında bir, iki tane düz ilmeğimi örüyorum. Kenar ilmeğim, ilmeğimi de örerek örgümün ön yüzüne geçiyorum. Örgümün ön yüzünde kenar ilmeğimi örmeden aldım. İki tane ters ilmeğimi örüyorum. Şimdi bir, iki, üç, dört tane düz ilmeğimi örüyorum. Bakın burada ajurlarımız var. bir, iki, üç, dört, beş tane ajurumuz var. Bu ajurlarımızın içerisinden ilmek çıkaracağız. Şu şekilde ilk ajurumun içinden batıyorum. Bir ilmek alıp çıkıyorum. Sonrasında ikinci ajurumun içinden batıyorum. Bir ilmek alıp çıkıyorum. Üçüncü ajurumun içinden battım. Bir ilmek aldım, çıktım. Dördüncü ajurumdan battım. Bir ilmek aldım, çıktım ve beşinci ajurumdan da batarak ilmeğimi alıp çıktım. Sonrasında bir, iki, üç ilmeğimi düz olarak örüyorum. Sıradaki iki ilmeğimi ters olarak örüyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört ilmeğimi düz olarak ördüm. İlk ajuruma geliyorum. İlk ajurumdan battım, bir ilmek aldım ve çıktım. İkinci ajurumdan battım, bir ilmek aldım ve çıktım. Üçüncü ajurumdan battım, bir ilmek aldım ve çıktım. Dördüncü ajurumdan battım, bir ilmek aldım, çıktım. Beşinci ajurumdan battım, bir ilmek aldım, çıktım. Ve tekrar bir, iki, üç ilmeğimi düz olarak örüp sonrasında iki ilmeğimi ters olarak örüyorum. Kenar ilmeğimi de örerek örgümün arka yüzüne geçiyorum. Örgümün arka yüzündeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Sonrasında iki tane düz ilmeğimi örüyorum. bir, iki, üç ters ilmeğimi ördüm. Burada beş tane yapmış olduğumuz arttırmamız var. Bu beş arttırmanın hepsini tek seferde ters olarak öreceğiz. Şu şekilde bir, iki, üç, dört, beş ilmeğimi şişime taktım ve tek seferde ters olarak örerek çıkıyorum. bir, iki, üç, dört ilmeğimi de ters olarak ördüm. Aradaki iki tane düz ilmeğimi örüyorum. Tekrar bir, iki, üç ilmeğimi ters olarak ördüm. Aradaki beş tane arttırma yapmış olduğum ilmeklerimin hepsini tek seferde ters olarak öreceğim. İpimi alıyorum kendimden tarafa ve şu şekilde hepsini bir seferde örerek çıkıyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört ilmeğimi ters olarak ördüm. bir, iki ilmeğimi düz olarak örüyorum ve kenar ilmeğimi de örerek örgümün ön yüzüne geçiyorum. Evet, modelimizi bir kere kurduk beraber. Şimdi ikinci kere tekrar kuralım modelimizi. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Sıradaki iki ilmeğimi ters olarak örüyorum. İki tane düz ve sırada gelen iki ilmeğimin yönlerini çevirerek sağa doğru kesiyorum. Bir tane arttırma yapıyorum. İki ilmeğimi sola doğru kesiyorum. İki tane düz, iki tane ters, iki tane düz ilmeğimi örüyorum. Sonrasında gelen iki ilmeğimin yönlerini çevirerek sağa doğru kesiyorum.
Bir tane arttırma yaptım. Sıradaki iki ilmeğimi sola doğru kesiyorum. İki tane düz, iki tane ters ve kenar ilmeğimi de örerek örgümün arka yüzüne geçiyorum. Örgümün arka yüzünde ilk ilmeğimi örmeden aldım. Bir, iki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ilmeğimi ters olarak örüyorum. Örgümüzün arka yüzünde iki tane düz ilmeklerimiz var. Aradaki ilmekleri her zaman ters olarak örüyoruz. İki düz ve aradaki ilmekler ters olacak. Şimdi iki tane düzümü örüyorum. Arada kalan bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Ve iki tane düz ilmeğimi örüp kenar ilmeğimi de örerek örgümün ön yüzüne geçiyorum. Örgümün ön yüzünde ilk ilmeğimi örmeden aldım. İki tane ters ilmeğimi örüyorum. Bir tane düz. Sıradaki iki ilmeğin yönlerini değiştirerek sağa doğru kesiyorum. Bir arttırdım. Bir tane örüyorum. Düz olarak ördüm. Bir arttırdım ve iki ilmeğimi sola doğru kesiyorum. Bir tane düz ilmeğimi örüyorum. Arada iki tane ters. Bir tane düz ilmeğimi örüp tekrar iki ilmeğimin yönlerini değiştirerek sağa doğru kesiyorum. Bir arttırdım, bir düz ördüm, bir arttırdım. İki ilmeğimi sola doğru kesiyorum. Bir düz, iki ters ve kenar ilmeğimi de örerek örgümün arka yüzüne geçiş yapıyorum. Örgümün arka yüzünde ilk ilmeğimi örmeden aldım. Sonrasındaki iki tane düz ilmeğimi örüp aradaki diğer ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Tekrar iki ilmeğim düz, sonrasındaki düz ilmeklerime gelinceye kadar olan bütün ilmeklerimi ters olarak örüp iki ilmeğimi düz olarak örüyorum ve kenar ilmeğimi de örerek örgümün ön yüzüne geçiyorum.
Örgümün ön yüzünde ilk ilmeğimi örmeden aldım. İki tane ters ilmeğimi örüyorum. Sıradaki iki düz ilmeğimin yönlerini değiştirerek sağa doğru kesiyorum. Bir arttırdım. Bir, iki, üç tane düz ilmeğimi örüyorum. Bir arttırdım. İki ilmeğimi sola doğru kesiyorum. Arada iki tane ters ilmeğim var. Tekrar sonrasındaki iki ilmeğimin yönünü değiştirerek sağa doğru kesiyorum. Bir arttırdım. Bir, iki, üç ilmeğimi düz olarak kesiyorum. Bir arttırdım. İki ilmeğimi sola doğru kesiyorum. Ve sondaki iki tane ters ilmeğimi örerek kenar ilmeğimi de örüp örgümün arka yüzüne geçiş yapıyorum. Örgümün arka yüzünde ilk ilmeğimi örmeden aldım. Sonrasında iki tane düz ilmeğimi örüyorum ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ilmeğimi ters olarak örüyorum. İki tane düz ilmeğim ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane ters ilmeğimi örüyorum. İki tane düz ilmeğimi örüyorum. Kenar ilmeğimi de örüp örgümün ön yüzüne geçiş yapıyorum. Örgümün ön yüzünde ilk ilmeğimi örmeden aldım. Sonrasında iki tane ters ilmeğimi örüyorum ve bir, iki, üç, dört tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. Şimdi yine ajurlarımızın içerisinden ilmek çıkartacağız. İlk ajuruma batıyorum ve bir ilmek alıyorum. İkinci ajuruma battım, bir ilmek aldım. Üçüncü ajuruma battım, bir ilmek aldım. Dördüncü ajuruma batıyorum, bir ilmek alıyorum. Beşinci ajuruma batıyorum, bir ilmek alıyorum. Ve bir, iki, üç ilmeğimi düz olarak örüyorum. Sıradaki iki tane ters ilmeğimi ördüm. bir, iki, üç, dört tane düz ilmeğimi örerek tekrar ajurların içerisinden ilmek çıkartıyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Tekrar sıradaki üç tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. Sondaki iki ilmeğimi ters olarak ördüm. Kenar ilmeğimi de örerek örgümün arka yüzüne geçiyorum. Örgümün arka yüzünde ilk ilmeğimi örmeden aldım. Sıradaki iki ilmeğimi düz olarak örüyorum. bir, iki, üç ilmeğimi ters olarak ördüm. Şimdi buradaki beş tane arttırma yaptığımız ilmeğin beşini birden tek seferde örüp çıkmamız gerekiyor. Bunun için ters öreceğim için ipi kendimden tarafa alıyorum. Sağdaki şişime beş tane ilmeğimi takıp tek seferde çıkış yapıyorum. Ve bir, iki, üç, dört ilmeğimi ters olarak ördüm. iki ilmeğimi düz olarak örüyorum. bir, iki, üç ilmeğimi ters olarak ördüm. Tekrar beş tane dolama yapmış olduğum ilmeğimi ters olarak tek seferde örerek tek ilmeğe düşürüyorum. bir, iki, üç, dört ilmeğimi ters olarak ördüm. bir, iki tane düz ilmeğim ve kenar ilmeğimi de örerek örgümün ön yüzüne geçiyorum. Modelimizi iki kere beraber ördük. Ben daha önce daha büyük bir parça üzerinde modelimi örmüştüm. Bakın biraz daha büyük. Arka yüzden de bu şekilde gözüküyor örgümüz. Gayet güzel, şık, kullanışlı, yazlık ve kışlık örgülerinizde kullanabileceğiniz ajurlu bir model. Özellikle merserize iplerle ördüğünüz zaman yazlık ip, e, örgülerinizde daha güzel gözükecek olan bir model. Evet, bir videomun daha sonuna geldim. Başka bir videoda tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.